Ne oldu kız? Bir hoş geldin yok mu?
Hiç hoş gelmedim baba.
Gel. Hande. Kızım. Ama ne zamandandır senin Selin'den haberin var. Şimdi neyin sitemi bu? Hadi aç da konuşalım bir. Ne oldu sana?
Duymak istemezsin baba.
Sen yine de söyle.
Efe'yle görüştüm.
Niye böyle bir şey yapıyorsun kızım?
Efe'nin beni terk etmesine senin parmağın var mı yok mu diye sormuştum. Sen de Efe'ye sor dedin. Ben o gece nikah masasında ağlarken Efe hastanede ameliyattaymış. Sen yapmışsın.
İnanma kızım, yalan söylüyor.
Kırılan kalbimi onarsın diye de Can'ı görevlendirdin değil mi?
Ne diyorsun kızım sen? Böyle bir şey olabilir mi?
Soralım Can anlatsın. Hadi ben babamı anlıyorum. Efe'den de ailesinden de nefret ediyor. Sonuçta o benim babam. Peki ya sen? Sen böyle bir şeyi nasıl kabul edersin ya?
Aa, uzattın ama. Böyle bir şey yok diyoruz ya yahu.
Aşık rolü yapmana gerek yoktu. Babam emretti desem ben zaten seninle gönül eğlendirirdim.
Oğlum sen buna bakma. Bu Efe'ye olan hıncını bizden çıkarmaya çalışıyor.
Can çık. Ba- baba çıkın ikiniz de. Baba çıkın dedim.
O herife inanma.
Tamam çıkın dedim ikiniz de baba lütfen.